İstiyorum. Uf, dayanamıyorum artık. Çok soğuk. Yorganın altında ısınabilirim biraz. Ee, ne yapacağız biz ya? Bu kışı nasıl geçireceğiz? Babacım, anneciğim, biz yine idare ediyoruz da bu böyle olmaz. Efekan çok üşüyor çünkü. Bir çözüm yolu bulmamız lazım.
Evet Ali, doğru söylüyorsun oğlum. Efekan daha çok küçük olduğu için vücudu alışık değil bu kadar soğuğa. Bu gidişle çok hasta olacak. Bir şeyler yapmamız lazım.
Ne yapacağız baba, ne yapacağız? Yakacak kömürümüz bile yok.
Arda, aklında ne var senin? Söyle bize de. Aslında kış geçene kadar Efekan'ı başka bir aileye verebiliriz. Hem Efekan verdiğimiz kişilerin evinde rahat edebilir. En azından evleri sıcak olur.
Yani Efekan'ı başka bir aileye evlat mı edindireceksin baba?
Oğlum, başka çaremiz yok. Yoksa Efekan bu evde soğuktan hasta olacak.
Doğru söylüyorsun. En azından kış geçene kadar başkasının evinde kalsın.
Ben de o sırada belki